Müzik, yine mi gidiyorsun? Bu sefer öyle olmayacak. Bu kez benimle geliyorsun. Hadi gidelim. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Aşık oldum. Müzik. Baba, bizim dünyamızda aşık olmak yoktur. Yetimhaneyi yönetecek birini buluruz. Kadir var mesela. Size nasıl yardımcı olabilirim? Ortadan kaldırmam gereken biri var. Karşılığında ne alacağım? Eşref. Ne yaptın sen? Bunu gerçekten düşündün mü? Eşref'i bana verecek misin? Bir iş teklifi aldım. Kabul ettim. Gidemezsin. Seninle sıradan bir günü bile yaşayamıyoruz. Bunun farkında değil misin? Ben seni burada sonsuza kadar mı bekleyeceğim? Bir yolunu bulacağım. Sen sadece benimle gel. Hayat bazen gitmeyi gerektirir. Bazen de kalıp mücadele etmeyi. Ama bazı seçimler her şeyi değiştirir. Kalbin sesini susturamazsın. Bir adım atmak her şeyi başlatabilir. Yeni bölümüyle Stray yarın ekranlarda. Aşk, fedakarlık ve büyük sırların gölgesinde unutulmaz anlar sizi bekliyor. Kanalımıza abone olmayı ve ilk izleyen olmak